Gidi kardeşim de. Allah'ım. Ana baksana. Beygirin vesi adamdık. De gidi de. Evet arkadaşlar. Karşınızda Koko Dede. <laughs> Koko Dede kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Abi Karpuzlu'da ikinci bir mekan. Koko Dede. Yurdal abi. Abi.
Çok teşekkür ederim abi.
Abi yerin nerede? Şöyle bir millet tanıtırsın abi.
Atilla Koç Parkı'nın yanı başında.
Ha, bak yeri atısı değil mi arkadaşlar? Bak onu bak onu. De gidi de ekmek arası sürsür ver atıyor. Bak gavur bak hele. Bak. Maşallah maşallah maşallah. Nasıl baksan bak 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 sese bak sese. Ay yavrum de. Devenin ağzı gibi köpürü atıyor. Ey kardeşim de. Bunu bak buna. E gidi de. Ekmeğin arasını doldurup duray.
Yerimiz de var biliyorsun değil mi?
Eee. Ekmeğin arasını doldurdu gari. Bunu bak. Buna. Bak. De gidi de. Bunu bak. Böyle olmam bu. Böyle olmam he. Hey yavrum benim be.
Anlamadın mı?
Anlamadın mı? Gidi de. Allah. Onu bak ona. Onun güzelliğine baksanız la. Hey yavrum be. Allah Allah Allah. Onu bak. Onu bak. Sesi bak. Daha köpür batı baksanız la. Allah. Ah, bak. Anlamadınız mı? Koko Dede. Yurdal. Hoşça kal. Kapat.